Herkese günaydın demeye devam ediyoruz efendim. Bir saati geride bıraktık. Saatleri 8 yaptık. Bizimle birlikte olanlara ya da şimdi ekran başına geçenlere herkese günaydın. Yaz saati uygulamasının ardından daha aydınlık bir güne uyandık dedik. Biz erkenciler adına konuştuk ama siz adapte olabildiniz mi bilmiyorum. Havanın erken kararıyor olması hissiyatı hiç de güzel bir hissiyat değil. Alışacağız. Kış artık kapıda, yapacak bir şey yok. Herkese güzel bir hafta, güzel bir gün diliyoruz. Biz ilk saatte gündemin öne çıkanlarını aktardık. Gazete manşetlerine, yollardaki duruma, havanın durumuna hepsine göz atmaya, sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdi ikinci saat az sonra stüdyoda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Nami'yi ağırlayacağız. Onunla hem adadaki çözüm eksenli çalışmaları hem de Türkiye'nin Avrupa Birliği yolunda önemli bir engel olarak görülen Kıbrıs sorunu hakkında konuşuyor olacağız. Soru ve görüşlerinizi hem Twitter hem de Facebook üzerinden bize iletebilirsiniz. Ekranınızın sol alt köşesinde görüyorsunuz nasıl ulaşabileceğinizi. Ama biz şimdi yeni saate başlarken gündemimizde neler olduğunu bir hatırlatalım. Ekranları başına yeni geçenlere, güne adapte olmaya çalışanlara 28 Ekim 2013 Pazartesi sabahına yansıyanlar nelermiş hatırlayalım. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül yoğun Kayseri programı çerçevesinde çok yoruldu. Vücudu güçsüz düşen Cumhurbaşkanı soğuk algınlığına yakalandı. Dün Kayseri'de yapması planlanan programları da iptal edilen Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Ankara'ya döndü. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Van'daydı. Özalp ilçesinde dere içindeki çöp dağlarına kızdı başbakan. Kaymakama bu nedenle çattı. Özalp'ın BDP'li belediye başkanını da eleştirdi. Bundan bir sene önce kurulan Halkların Demokratik Partisi birinci olağanüstü kongresini dün yaptı. Sebahat Tuncel Parti Genel Başkanı oldu. Eş başkansa Ertuğrul Kürkçü seçildi. Kongrenin yapıldığı salonda Türk bayrağı olmaması, İstiklal Marşı okunmaması dikkat çekti. Ertuğrul Kürkçü konuşmasını yaptıktan sonra fenalaştı. Onun kalp krizi geçirdiği anlaşıldı. Kısa bir süreliğine de olsa panik yarattı bu durum. Sağlık durumuysa iyi Kürkçü'nün, belirtelim. Mustafa Sarıgül, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türkiye Değişim Hareketi'ni CHP'ye davet etmesiyle ilgili konuştu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun çağrısı en üst düzeyde yerini bulacaktır açıklamaları dikkat çekti. Gözler şimdi neler olacağına çevrildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Almanya ile ilişkisi ortaya atılan dinleme iddialarıyla gerilmiş durumda. Amerikan Başkanı her ne kadar Almanya Başbakanı Angela Merkel'e seni dinlemedik ve dinlemeyeceğiz garantisini vermiş olsa da iddia Avrupa genelinde yankı buldu. Avrupa Birliği liderleri Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yaklaşımının terörle mücadeleye zarar verdiğini belirten bir metne imza attı. Washington'da ise Obama yönetimine karşı protestolar var.
Dünyanın en uzun boylu adamı unvanını 2 metre 51 santimlik boyuyla, devasa boyuyla elinde bulunduran Mardinli Sultan Kösen dün akşam düzenlenen görkemli bir törenle evlendi. O evlilik töreninden renkli anları da son bölümde herkese günaydın'da aktaracağız size değerli izleyiciler. 28 Ekim 2013 Pazartesi diyoruz. Ekim ayının artık sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ekim'in bitişiyle birlikte artık resmen hani bir serinleyip bir bahar havasını estiren bu havalar da artık iyiden iyiye serinleyecektir diye hissediyoruz. Tadını çıkartalım şu son birkaç günün diyelim değerli izleyiciler. Herkese günaydın da gündem başlıklarımız bunlar. Detaylar az sonra da konuğumuzu ağırlayacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, adadaki sorun, Rum kesimiyle bir anlaşma mümkün mü? Tüm bunlar ilerleyen günlerde daha çok gündemimizde olacak. Çünkü Türkiye'nin 3 yıl aradan sonra Avrupa Birliği'nde açılan fasılla birlikte birlik yolundaki o uzun yoldaki adımları takip ediliyor olacak. O adımlar takip edilirken Kıbrıs'taki durum da yine gündemdeki yerini koruyacak. Şimdi bu anlamda son dönemde oldukça güncel gelişmeler yaşanıyor. Az sonra konuğumuzla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Nami ile bunları konuşacağız ama Cumhurbaşkanlığı cephesinde de gelişmeler var. Bu noktada da şimdi orada neler olduğuna bir bakalım.
Karşı tarafın şu anda ayak sürme politikasından vazgeçip gerçekten bu görüşmelerin başlaması için ortaya koyduğumuz çeşitli alternatifleri değerlendirmesi lazım.
Kıbrıs'ta Birleşmiş Milletler denetiminde görüşmeleri yeniden başlatma çalışmaları devam ederken, Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nun özel temsilcisi Osman Ertuğ'yla Rum müzakereci Andreas Mavroyannis arasındaki görüşmeler hız kazandı.
Şu ana kadar maalesef yani olumlu bir sinyal tarih konusunda almış değiliz.
Pazarlıkları yönetecek olan iki müzakereciye de Kıbrıs sorununda yaşanan tıkanıklığı çözmesi için Ankara ve Atina yolu gözüktü.
Saptayabildiğimiz tek tarih demeyeyim ama çerçeve, zaman çerçevesi ay sonundan önce mümkün olan en süratli şekilde. Ama şu ana kadar dün daha ben Birleşmiş Milletler'le bu konuda temastaydım. Sürekli bu girişimlerimizi sürdürüyoruz. Ancak karşı taraftan bu konuda hala daha herhangi bir yanıt alabilmiş değiliz. Yani şu anda o konuda da bir geciktirme çabası içerisinde oldukları görülüyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nun özel temsilcisi Osman Ertuğ da hareketliliğin arttığı dönemde Fok Haber'e konuştu. Kuzey Kıbrıs Rum kesiminin Kıbrıs'ta bir çözüm inancı olmadığını söyledi.
Hazır değiller. Toplumlarını hazırlamadılar. Yani bakıyorsunuz yani bugün Rum toplumunda çözümün olabileceğine dair pek bir inanç yoktur. Gerçi o taraf kuzeyde de zayıflamıştır. Çünkü Yani inanç açısından. Çünkü tabii geçmişte yaşananlar ve bunların yarattığı hayal kırıklıkları. Ama güneyde çok büyük bir direnç aynı zamanda. Çünkü kuzeyde tabii büyük bir istenç vardır. Yine de uzlaşı konusunda. Güneyde ise çok büyük bir direnç vardır. Ve bu direnç kırılamıyor.
Adada bir çözümün olması için liderlerin aynı masada olması gerektiğine dikkat çeken Ertuğ, Derviş Eroğlu'nun görüşme için hazır olduğunu ancak Rum liderin masaya gelmemek için türlü bahaneler ürettiğini söyledi.
Çünkü ne yapmamız gerekir? Şu anda önümüzde bir şey var, bir hedef var. Nedir o hedef? Liderleri masaya getirmek. Bizim liderimiz hazırdır. Ve bunu açıklıyor. Sürekli bu konuda zorlayıcı, sürükleyici bir tavır sergiliyor ama karşı taraf hep bahane üretiyor.
Ertuğ, Güney Kıbrıs Rum kesiminin uzlaşmaz tavrının değişmesi için Avrupa Birliği'nin Kıbrıslı Türkler üzerinden izolasyonları kaldırması gerektiğine de vurgu yaptı.
Kıbrıs Türk halkı izole olmayı hak etmiyor. Geçmişte bütün olumlu davranışlarına, sunulan planları kabulüne rağmen nasıl siz bir halkı, bu kadar barışçı bir halkı siz böyle izolasyon altında tutabilirsiniz? Yani bu hareketini düzelttiği takdirde uluslararası topluluk bu doğrultuda adımlar attığı takdirde göreceğiz ki karşı tarafın da tutumu değişmeye başlayabilir. Bir motivasyon doğar onlar için de. Ama bizi böyle bu şekilde, bu şartlarda izole etmeye devam ettikleri sürece Rum tarafının tabii bizi bu yolla çökertebileceği, Türkiye ile aramızı açabileceği inancı süreklileşir, güç kazanır ve onu bekleme mentalitesine girerler.
Herkese günaydın demeye devam ediyoruz efendim bir kez daha. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir çözüm için adımlar hızlanacak. Bundan sonraki süreçte diyoruz. Niçin böyle diyoruz? Çünkü Türkiye'nin Avrupa Birliği yolunda da oldukça önemli bir konu. Adada çözüm arayışları çerçevesinde aslında pek çok çalışma gerçekleştiriliyor. Biz şimdi birinci ağızdan bunları sizlerle paylaşıyor olacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Nami bizimle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni haftaya başlıyoruz şimdi ama bundan sonraki süreçte az önce de belirttiğim gibi daha çok duyacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çözüm çabaları. Bu bir öngörü değil aslında, uzunca bir zamandır bunun altyapı çalışmaları var. Sizden dinleyelim lütfen, ne alemde, neler oluyor, neler bitiyor?
Evet, teşekkür ederim. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Kıbrıs müzakerelerinde önemli bir hızlanma görülüyor.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin özel temsilcisi sık sık adaya geliyor. Bu hafta içerisinde yine burada olacak. Bizim New York ziyaretimiz oldu Sayın Cumhurbaşkanı'yla. Orada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile yarım saate yakın bir toplantı yaptık. Mesajları çok netti. Birleşmiş Milletler Kıbrıs'ta kapsamlı bir çözüme ulaşılabilmesi için nihai bir çabanın içerisine girdi.
Sanırım bu nokta önemli değil mi?
Evet, nihai bir çabanın içerisine girdi ve zaman çerçevesi belli olan bir çalışma programını uygulamak istiyor.
Nihai çaba.
Biz de bu anlayıştaydık zaten. Onun için bunu memnuniyetle karşıladığımızı kendisine ifade ettik. Biz hatta şunu söylüyoruz. Mart 2014'te Türkiye'de yerel seçimler olacak. Ağustos ayında Cumhurbaşkanlığı seçimleri olacak. 2015 Şubat'ta genel seçimler olacak. Daha sonra 2015 Nisan'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı seçimleri olacak. Dolayısıyla önümüzdeki yıl Mart ayından sonra peş peşe gelen seçimlerle yüz yüze kalacağız. Seçim atmosferinde Kıbrıs sorununa odaklanmak oldukça zorlaşır. Onun için biz Mart ayından önce kapsamlı çözüme ulaşma noktasına gitmek istiyoruz. Bunun için de çalışmaların bu göz önünde tutularak yapılmasını istiyoruz.
Peki şimdi daha önce de benzer durumlara defalarca gelindi, öyle değil mi? Yani çok seçim atlatıldı, adada seçimler oldu, Türkiye'de seçimler oldu.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Türkiye'nin dış politikasına baktığımızda özellikle son dönemde daha Suriye odaklı, daha komşu ülkeleriyle ilintili bir dış politika görüyoruz. Kıbrıs birazcık önceliğini yitirmiş gibiydi bundan bir 3-4 ay öncesine kadar.
Evet.
Zannediyorum katılırsınız. Bundan sonrası için hani bölgede yaşananları da düşündüğümüzde bundan sonrası için böyle çok kapsamlı açıklamalar duymuyoruz yine Türkiye'den. Ama bir Maraş konusunda ama bir başka konuda aslında nokta atışı yapılan bir de süreçteyiz.
Hı hı.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben Sayın Dışişleri Bakanı Davutoğlu ile 3 tane görüşme gerçekleştirdim. Göreve geldikten hemen sonra. Biri İstanbul'da, bir Ankara'da, bir de New York'ta olmak üzere. Kendileri gerçekten kapsamlı çözüm için Türkiye Cumhuriyeti'nin her türlü desteğini sürekli bize ifade ediyorlar. Burada zaten uluslararası kamuoyuna da baktığımızda Kıbrıs sorunuyla ilgili bir Türkiye kaynaklı herhangi bir sorun olmadığını net bir şekilde ifade ediyorlar. Sorun daha çok Rum tarafından kaynaklı. Onun için Türkiye yapacağını yaptı. Her türlü desteği de veriyor. Dediğiniz gibi şu anda gerçekten çok daha acil konuları var. Çok daha fazla dikkatlerini yoğunlaştırmaları gereken konu var. Kıbrıs'ta bir kriz yok diğer bölgelerle karşılaştırdığınızda.
Yani şu anda birinci öncelikleridir diyemem ama öncelik sıralarında gerçekten Kıbrıs konusu bulunmaktadır.
Hemen buraya şunu da ekleyelim mi? 3 yıl aradan sonra Türkiye'de bir fasıl açıldı Avrupa Birliği için.
Evet.
Artık o kadar umut kesilmiş durumdaydı ki hiç konuşmuyorduk bile Türkiye'nin Avrupa Birliği yolundaki hamlelerin, hareketlerini.
Evet. Evet.
Şimdi Kıbrıs sorunu deyince bu meşakkatli yolda oldukça önemli bir başlık olduğunu da biliyoruz Türkiye'nin Avrupa Birliği yolunda. Bu anlamda da hız kazanacağını söyleyebilir miyiz Kıbrıs'ta çözüm konusunda?
Şimdi yani Türkiye AB sürecini hızlandırmak için Kıbrıs'ta herhangi bir taviz verilmesi yönünde bize herhangi bir baskı yapmıyor. Yapmaz da zaten. Kıbrıs'ta bir çözümün hangi parametreler çerçevesinde gerçekleşeceği bellidir. İlgili BM Güvenlik Konseyi kararları ortadadır. İki toplumlu, iki bölgeli siyasi eşitlik temelinde olacaktır. Annan planında kabul edilen, yani Kıbrıslı Türkler tarafından onay verilen çerçevenin dışında da çok daha farklı bir çözüme gidilmesi de mümkün değildir. Onun için Türkiye AB üyeliği uğruna burada herhangi bir tavizkar politika talebi içerisinde olmayacaktır. Bu beklenti olmaması lazım.
Ama böyle bir kaygı var değil mi? Adada da toplumun bir kesiminde geçmişten bugüne böyle bir kaygı olduğunu biliyoruz. Şu son zamanlarda özellikle sizin son temaslarınızla birlikte, çünkü bayram sürecinde adanın güneyindeki yetkililerle de görüşmeler yaptınız. Bu görüşmelerin ardından böyle bir kaygı yeniden baş gösterdi diyebilir miyiz? Bir taviz, hani o hep tartışılan, hep konuşulan taviz konusunda.
Yok, bu kaygı, yani bir kere bizim açımızdan herhangi bir kaygı yok. Biz Türkiye hükümetiyle çok yakın ilişkiler içerisindeyiz. Kıbrıs konusunun çözümüyle de ilgili tam bir mutabakat içerisinde politikalarımızı üretip götürüyoruz. Bu kaygı duyduğunu ifade ettiğiniz çevreler Annan planına zaten hayır demiş çevrelerdir. Onlar statükoyu devamını isteyen, çözümsüzlükten menfaat uman bir takım çevrelerdir. Onların fikirlerini zaten değiştirmek mümkün değildir. Demokraside yaşıyoruz. Herkes kendi görüşünü söyleyecek. Bunun çok daha ötesinde tepkileri Annan Planı döneminde de ortaya koymuşlardı, yaşamıştık. Halkı birçok senaryoyla korkutmaya çalışmışlardı bahsettiğiniz çevreler. Ama halkımız gidip de %65 gibi çok ezici bir çoğunlukla çözüm yönünde oyunu kullanmıştı. Yeni bir referandum olursa zaten bunun kararını halk verecek. Yani ortaya çıkan kapsamlı çözüm planında elbette bizim de vereceğimiz şeyler olacak, kazanımlar olacak. Bunun dengesinin doğru olup olmadığına halk kendi oylarıyla karar verecek. Onun için ben bu tip tartışmaları aslında çok faydalı bulmuyorum.
Adada son dönem yaşananları takip eden gazetecilerin ortak bir görüşü var. Annan planı yeniden canlanıyor gibi bir görüş. Şimdi üzerinde tartışılan, konuşulan ve olası bir referandumda halkların karşısına gelecek olan plan Gerçekten benzer mi? Yoksa o dönem çok tartışılan noktaları vardı. Özellikle alver noktasında. Hem bu konu hem de günün koşullarına, şartlarına göre daha farklı bir plan mı gelecek bir referandum?
Hayır, öyle radikal değişikliklere uğramış bir kapsamlı çözüm planı olmayacak. Dengeleri <clears throat> Annan planındaki gibi olacak. Neticede yine bir federal hükümet olacak. Bir Kıbrıs Türk Devleti, bir Kıbrıs Rum Devleti eşit statüde kurucu devlet olarak yer alacak bu ortaklığın içerisinde. Federal hükümet kendi yetkileri alanında ki bunlar anayasada listelenmiş olacak, tam yetkili olacak. Ama orada listelenmeyen tüm konularda da kurucu devletler yetkili olacak. Yani bunu dünyadaki federal modelleri de birazcık hatırlayarak daha iyi anlayabiliriz. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Obama'dır. Amerika egemen bir devlettir. Ancak Amerika'da eyaletler vardır. Obama durup da şimdi Texas valisini arayıp da artık idam cezasını kaldıracaksınız, bizim hoşumuza gitmiyor diye talimat veremez, bir örnek. Yani bundan neyi işaret etmeye çalışıyorum? Federasyonlarda yetki dağılımı çok net bir şekilde bellidir. Federal hükümet kendi yetki alanlarında söz sahibidir ama diğer alanlarda da kurucu devletler, bazı federal sistemlerde eyalet deniyor Amerika'daki gibi, İsviçre'deki sistemde kanton deniyor, Almanya'da Länder diyor, adına ne derseniz deyin ama sistem değişmiyor. Bizde de böyle bir sistem olacak. Tabii garantörlük vesaire konuları, yani 1960'ta kurulan sistemler var. Annan planında bunlar yeni duruma uyarlanarak devam edilecek deniyordu. Şimdi de yine aynısı olacak.
Peki şimdi o dönemle 10 yıl gibi bir süre geçti. O dönemle bugünü karşılaştırdığınızda hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik altyapısında hani kişi başına düşen milli gelir anlamında demiyorum ama yatırımlardan bahsediyorum, artan değerlerden bahsediyorum. Hem böyle bir değişiklik var. Aynı zamanda da hükümetler cephesinde, yani şimdi Rum tarafında yönetimde olan zihniyetle Annan Planı dönemi de ne gibi değişiklikler var? Şu açıdan soruyorum. Rum tarafında ciddi bir hayır, ciddi bir red vardı. Olası bir referandum olması halinde bunun değişebileceğine cidden inanıyor musunuz? Yani mentalite anlamında ciddi bir değişiklik var mı halklar cephesinde?
Valla bunu görebilmek için referanduma gitmek lazım. Her iki yönde de işaretler var. Yani bu içinde bulundukları çok derin mali krizin önemli bir etkisi olduğunu hissediyoruz. Yani bu mali krizden eğer Kıbrıs sorununu çözmeden çıkmaya kalkarlarsa bu en azından 20 yıllarını alacak.
Bir parantez açabilir miyim? Krizin en hortladığı geçtiğimiz yıl biz sokakta mikrofon uzattığımızda Rum kesiminde, Kıbrıs Rum kesiminde keşke Annan planına hayır diyenler şimdi mutludur inşallah. Görüyorsunuz hiç değilse o zaman Türkiye bize dolarlı da olsa destek veriyor durumda olacaktı gibi şeyler de duyduk ve kulaklarımıza inanamadık açıkçası.
Evet. Evet. <laughs> Evet. Yani bir mentalite değişikliği var. Bunun ne boyutta olduğunu ancak bir referanduma giderek göreceğiz. Bizim yani Rumların psikolojisine yönelik bir İşte çözüm iradesi ortaya koymamız söz konusu değil. Bizim çözüm irademiz oradadır. Biz çok süratli bir şekilde yeni kapsamlı çözüm planının ortaya çıkmasını bekliyoruz. Rum tarafının keyfini bekleyemeyiz. Yani Rum tarafının hissiyatı, psikolojisi ne zaman doğru olacak onu bekleyelim. O güne kadar da dünyadan tecrit edilmiş şekilde yaşayalım diye bir stratejiyi Türk tarafı bu kadar edilgen bir şekilde herhalde takip edemez.
O zaman bu ekonomi konusunun bir itici güç olacağını mı düşünmemiz gerekiyor?
Umarız, yani biz bunu zaten bütün ekonomistler söylüyor. Yani kapsamlı bir çözüm ekonomik anlamda hem güneye hem kuzeye büyük katkılar sağlayacak. Bir kere yatırım iklimi Kıbrıs'ın genelinde çok daha olumlu bir noktaya gidecek. Bizim ekonomimiz dünyadan tecrit edilmişten kurtulacağı için çok daha büyük yatırımlar kısa sürede mümkün olacak. Mevcut yatırımların değeri dünya standartlarına ulaşacak. Zaten Annan Planı döneminde bunu görmüştük. Çözüm beklentisi bile Kuzey Kıbrıs'ta muazzam bir ekonomik dinamizm yaratmıştı. Bankalardaki mevduat oranı reel anlamda iki katına çıkmıştı. 2 yıldan az bir sürede, yani bunlar küçümsenecek şeyler değildir ekonomiler için. Şimdi gene aynısı olacak. Rum tarafı için de örneğin Türkiye'nin hava sahasını kullanamıyorlar. Çok büyük bir gemicilik sektörleri var. Türkiye limanlarının onlara kapalı olmasından dolayı bunu etkin bir şekilde kullanamıyorlar.
Hava sahasını kullanamadıkları için ekonomik anlamda da zarara uğruyorlar bu noktada.
Evet, evet, evet. Diğer taraftan askeri harcamaları sadece onların günde 1 milyon dolar. Yani bunlar önemli rakamlar. Diğer taraftan bir doğal gaz konusu şu anda gündemde. Eğer bir kapsamlı çözüm olursa bunlar çok daha feasible projelere dönüşüyor. Çok daha düşük maliyetle, çok daha güvenli bir şekilde bu kaynakların hem Türkiye hem de Avrupa'ya aktarılması mümkün olacak ve çok daha kısa bir sürede. Bunları onlar da tabii analiz edip görüyorlar. Onun için bence bir kapsamlı çözüm referandumunda bir evet oyu çıkma ihtimali 2004'ten daha iyi bir noktadadır.
Peki şimdi siz müzakere süreçlerini geçmişte de birebir içinde olarak yaşadınız. Dışişleri Bakanlığı sıfatıyla şimdi değerlendirdiğinizde, baktığınızda, ki bu da ayrı bir konu. Dışişleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Türkiye ile ikili ilişkiler anlamında son dönemde en aktif dönemini yaşıyor gibi bir gözleme katılır mısınız bilmiyorum. Şimdi bunda bir algı değişikliğinin mi payı var? Birincisi. İkincisi de siz geçmişle şimdi kıyasladığınızda nasıl kokluyorsunuz atmosferi barış çözümü için?
Şimdi müzakereler kaldığı yerden devam edecek deniyor. Karşılıklı bir anlayış birliği var. BM'nin de istediği bu.
Bu kaldığı yeri de oluşturan ekibin içerisinde biliyorsunuz Sayın Talat'tan sonra ben yer almaktaydım. Dolayısıyla sürecin deki bütün yakınlaşmaların oluşmasında emeği geçen diğer arkadaşlarım gibi benim de emeğim geçti. Bu süreci iyi biliyorum. Herhalde onun da getirdiği bir etken var. Geçmişten oluşturduğumuz ilişkiler var. Onun için Dışişleri Bakanlığı şu anda bu müzakere sürecinin tabii ki etkin bir katılımcısıdır. Müzakereler Cumhurbaşkanı ve özel temsilcisi tarafından şu anda elbette götürülüyor ama KKTC Dışişleri Bakanlığı'nın da asli görevlerinden biridir. Onun için her seviyede temasları Dışişleri Bakanı da gerçekleştirir. Dolayısıyla ben biraz önce değindiniz, bazı işte endişe belirten şeyler var. Yani bir devletin Dışişleri Bakanı'nın dış temaslarıyla ilgili endişe belirtilen başka bir ülke herhalde yoktur. Biz daha da üst boyuta taşıyacağız Dışişleri Bakanlığı'nın etkinliğini bu sürecin içerisinde. Bakın mesela ben geçen hafta AB'nin genişlemeden sorumlu komiseri Füle ile siz de işaret ettiniz, bir görüşme yaptım. Yani bu makama geldikten sonra böyle bir görüşme yapan ilk bakan ben oldum. Dolayısıyla bu geçmişte de olan bir şey değildi. Bu herkesi sevindirmesi gereken bir gelişmedir diyorum.
İkili ilişkilerde zannediyorum ön plana çıkıyor burada geçmişten gelen diyalog kanalları.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bu da bize neyi gösteriyor? Siz eğer doğru bir iradeyi ortaya koyarsanız, çözüm iradesini halkınızın net bir şekilde bu makamlarda da ifade edilmesini sağlarsanız, bunun da dünyadan olumlu bir geri dönüşü oluyor. Şu anda Dışişleri Bakanlığımıza büyükelçiler gelmeye başladı. Birçok yerden davet almaya başladık. Yani bu bizim için de bir kazanımdır diye düşünüyorum. Ben önemli bir fırsat penceresinin açılmış olduğunu görüyorum. Bunu Birleşmiş Milletler de net bir şekilde ifade ediyor. Türkiye Cumhuriyeti de bunu net bir şekilde ifade ediyor. Bunun zaman kaybedilmeden mutlaka iyi bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Bunun değerlendirilmesi için de Kıbrıslı Türklerin tüm güçlerini çözüme yönelik devreye sokması lazım.
Bu noktada şimdi süremiz de daralıyor. Sormak isterim. Bir anlamda çabalar devam ediyor, yoğun temaslar oluyor. Diğer taraftan da yeni bir hükümeti var ve siz o hükümetin Dışişleri Bakanısınız. Şimdi politika, iç politikayla Cumhurbaşkanlığı nezdinde devam edecek olan müzakereler ki ikili görüşmelerle de sürecek yakın bir gelecekte. Nasıl görüyorsunuz? Hükümet, Cumhurbaşkanlığı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geçmiş dönemde anlaşmazlıklarla da gündeme gelmişlerdi açıkçası. Hani hem iç politika anlamında hem de devam edecek müzakereler anlamında çalışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok net olmadıysa şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı'nın yürüttüğü müzakerelerle hükümet kanadından buna destek olunmaması ya da Cumhurbaşkanı'nın sergilediği tavırla ilgili çözümcü tarafların tepkisi geçmiş dönemlerde vardı. Oysa ki bu bir devamlılık noktasının altını Cumhurbaşkanlığı çiziyordu. O anlamda soruyorum şimdi.
İşte bu devamlılık noktasıyla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine yazılı taahhütlerde bulundu. Dolayısıyla bizi şu anda bağlayan odur. Bu samimi bir şekilde devam ettiği sürece aramızda bir sıkıntı çıkmayacak. Uyumlu bir şekilde bir nevi bir takım gibi çalışmaya devam edeceğiz. Eğer burada bir sapma olursa o zaman tabii ki sıkıntılar başlar. Bizim samimi irademiz bugüne kadar var olan yakınlaşmalar temelinde önümüzde açık kalan konulara odaklanmış hızlı bir müzakere sürecini yaşamak ve ilgili BM Güvenlik Konseyi kararlarında tarif edildiği şekilde bir federal çözümü hayata geçirmek. Bütün çalışmalarımız bunu destekler mahiyette olacak. Eğer Cumhurbaşkanı göreve geldikten sonra yaptığı gibi, ki bizim yarattığımız yakınlaşmaların üzerine bir şey inşa edeceğini taahhütünü vermişti. Bunda devam ederse, ki etmemesi için ben bir gerekçe görmüyorum, bu ilişkiler sağlıklı bir şekilde devam edecektir. Ama çözüm iradesinden sapma diye bir şey olursa orada da kesin çözüm irademizi koymakta hiç tereddüt etmeyiz.
Peki artık son sorular. İki konuya değinmek istiyorum. Birini çok kısaca geçtik aslında. Enerji savaşlarının kapıda olduğu bir dünyada yaşarken hemen yanı başımızda hidrokarbon anlamındaki bir zenginlik var. Çözümsüzlük nedeniyle bu hem adada hem de çevresinde, bölgesinde ciddi bir konu başlığı. Bir, bu konuda ilerleyen zamanlarda yine bir itici güç olacağını düşünüyor musunuz çözüm konusunda? İkincisi de Maraş konusu. Türkiye'den yine son dönemde adada bu konuda bir uzlaşı sağlanırsa biz destekleriz mesajlarını duyuyoruz. Bu konuda sizin birebir yaptığınız görüşmelerde spesifik bir şey konuşuldu mu? Maraş başlı başına bir konu mu yoksa kapsamlı çözüm çerçevesinde mi ele alınacak?
Yani herhangi bir yanlış algılamaya sebep vermeyelim. Türkiye'nin Maraş'la ilgili yaklaşımı Maraş'ın kapsamlı çözümün bir parçası olduğudur ki bizim politikamız budur. Bununla ilgili zaten Rum tarafında farklı sesler çıkmaya başladığında ilk tepkiyi biz koyduk. Ben koydum Dışişleri Bakanı olarak. Maraş'ın kapsamlı çözümün parçası olduğunu da net bir şekilde altını çizdim. Birçok bu konuya ilgi gösteren yabancı çevrelerle de doğrudan temaslarda bulunarak bunu neden böyle olması gerektiğini anlattık. Cumhurbaşkanlığı da anlattı, Türkiye de anlattı ve son biliyorsunuz Rumların büyük ümit bağladığı, bel bağladığı Avrupa Birliği Komisyonu'ndan da bizim görüşlerimizle paralel bir görüş çıktı ve o konuda yol kat edemeyeceklerini anladılar. Kapsamlı bir çözümde elbette Maraş konusu ele alınacaktır. Onun öncesinde bir güven arttırıcı önlem olarak ele alınması mümkün değildir. Biz bu güven arttırıcı önlemlere önem veriyoruz. Ama hangilerinin olabileceği zaten 2008 yılında başlayan süreçte oluşturulan teknik komitelerde bellidir. Bunlar kültürel mirasın korunması, karşılıklı ticari ilişkilerin Geliştirilmesi, sağlık konusunda işbirliği, suç ve suça ilişkin konularda bilgi alışverişi vesaire gibi başlıklar zaten tespit edilmiştir. Bunların şu anda etkinliğini arttırmak zaten karşılıklı güven ortamını daha da ileri bir noktaya taşıyacaktır. Ama hayır demiş bir tarafın, birleşmeye hayır demiş bir tarafın, ben de hala daha çözüme yönelik güven çok oluşturamadınız. Onun için bana bir de toprak verin de belki o zaman güven oluşur diye bir tavır içerisine girmesi çocukça bir yaklaşımdır. Bizim de buna itibar etmemiz mümkün değildir.
Peki Özdil Nami, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kırmadınız, geldiniz. Haftaya böyle bir başlangıç yaptık. Sizden de pozitif enerjinizi aldık. Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Özdil Nami, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı bizimle birlikteydi. Türkiye'nin de bundan sonraki dönemde sıklıkla gündemine geleceğini düşündüğümüz adada çözüm mümkün mü? Bu çalışmalar ne çerçevede olacak? Bu konudaki sorularımıza kırmadı, yanıt verdi. Biz herkese günaydın demeye son bölümde az sonra devam ediyor olacağız efendim. Bizden ayrılmayın lütfen.
Hollanda Eredivisie tüm heyecanıyla tüm